Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanıyla Mareşal rütbesinin verilişinin yıl dönümü olan on dokuz Eylül Gaziler Günü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Düzce Valisi Selçuk Aslan da yayımladığı mesajında mukaddes vatanımızın bağımsızlığı, birlik ve bütünlüğü uğruna canlarını ortaya koyarak gazilik mertebesine erişen tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve şükranla yad ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ve Mareşal rütbesi tevcih ettiği bu anlamlı gün gazilerimizin onur ve şan günüdür. Kadir Şinas milletimiz Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Dumlupınar'a, Kore'den Kıbrıs'a, terörle mücadeleden on beş Temmuz'a uzanan şanlı tarihinde ölürsek şehit, kalırsak gazi inancıyla vatanına sahip çıkmış, hürriyet ve istiklalini canı pahasına korumuştur. Vatanseverlikleriyle övündüğümüz, emsalsiz fedakarlıklarını örnek aldığımız gazilerimiz, bu büyük yürüyüşün yaşayan abideleri, istiklalimizin, huzurumuzun ve güvenliğimizin teminatıdır. Devletimiz ve milletimiz, gazilerimize ve aziz şehitlerimizin emanetleri olan ailelerine daima sahip çıkmayı asli vazife bilmektedir. Valiliğimiz, sağlık, sosyal destek ve hayatın her alanında erişilebilir hizmetlerle gazilerimizin yanında olmaya, onların onurlu mücadelesini gelecek nesillere aktarmaya kararlıdır. Evlatlarımıza ecdadımızın kahramanlıklarını ve bu toprakları vatan kılan değerleri en doğru biçimde anlatmak, şehitlik ve gazilik bilincini diri tutmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık, afiyet ve huzur diliyorum. Gazilerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor, on dokuz Eylül Gaziler Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum ifadelerinde bulundu.
Birileri var. Birileri, toprağı vatan eden birileri var. Belki hiç anlatmasalar da onların da birer hikayeleri var. Her zaman gururdur hikayeler. Gazi denir o kahramanlara. Meskenleri tabiattır. Kırlar, ovalar, dağlardır. Kardeş bilirler silah arkadaşlarını. Tek dertleri vatandır. Gazi, gaza edendir. Gazi, haysiyettir, şereftir. Umuttur yüreklere gazi, devlettir. Ay, yıldız ve hilaldir gazi. Minarede mübarek ezandır. Bu toprağın kanla nakşolmuş imzası, bu milletin istiklal sevdası. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve milletimizin huzuru için canından can, kanından kan veren tüm kahraman gazilerimize saygı, minnet ve şükranlarımızla.